Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Birçok arkadaşımız yorumlarda eğitim nedir, nasıl yapılır diye sorular sormaktaydı. Çünkü geçen hafta Konami eğitimini tamamlayanlara mobilde dört yüz bin G P, konsolda iki bin myclub parası vereceğini söylemişti. Arkadaşlarımızdan da bu konuyla alakalı sorular gelmekte. Aslında bizler eğitimi tamamladık. Oyunu ilk yüklediğimizde, ilk açtığımızda yaptığımız birkaç işlem vardır. Oyun bize der ki e, takım yönetimine gir, oyuncunun yerini değiştir, antrenör nasıl kullanılır, bir antrenman yap. İşte biz bunlara eğitim diyoruz ve eğitim tamamlandığında yaptığımız birkaç adımdan sonra hemen ekrana mesaj gelmekte. Eğitiminizi tamamladınız diye. O kadar. Aslında herkes bu eğitimi yaptı zamanında, bir daha yapmamıza gerek yok. Bu videomuzda öncelikle bu eğitim neydi bir onu hatırlayalım. Yeni bir hesap açtım. Bu yeni hesaptan eğitimi tamamlayalım. Sonrasında myclub parası hediye edecekler. E, Konami her zaman myclub parası hediye eder ilk başta. Onunla da ikonlardan tek atmaya çalışalım. Yanılmıyorsam yüz myclub parası hediye ediyordu. Öncelikle ben yeni bir hesap e, açıyorum şu an. Dilimizi seçeceğiz. İleri diyelim. Multiple Account uygulamasıyla yedek hesap açıyorum. Android telefonlarda çalışmakta. Daha önce yedek hesap nasıl açılır videoları çekmiştim. Oradaki uygulama değişmedi, aynı. Sonsuz işareti var böyle mavi logolu. Buraya Google Play Store'u, Chrome'u ve oyunu kopyalıyoruz. O geçmişte bununla alakalı bir iki tane video çekmiştim. Aynı yöntemle devam ediyoruz. Şimdi burada diyor ki en yeni sürüm indirilecek. Devam et. Oyunu ilk defa yükledik. Kopyaladık aslında. Şimdi bu işlemi gerçekleştirsin. Bir oyuna giriş yapalım. Sıfır hesap, yeni hesap olacak. Ve eğitim kısmını hemen tamamlayacağız. Zaten eğitim tamamlanmazsa gelen kutusundaki mesajları göremeyiz. Eğitim tamamlandıktan sonra mesajlar bizlerde görünmeye başlanıyor. Hemen şu metne tıkladık. Kabul et diyelim. Onayla diyelim. Burada klasik diyelim. Seç. Herkes ilk başta aslında bu adımı yaptı. Buraya atla diyorum. Oyunu biliyoruz çünkü. Burada herhangi bir şey yapmak istemiyorum. Buraya geçelim. Eğitim dediğimiz kısma geleceğiz. Hemen bir takım seçelim. Rastgele bir takım seçiyorum. Buradan da herhangi bir isim girmemizi istiyor. Rastgele birkaç isim girelim. Birkaç harfe basalım. Rastgele isim girdik. Evet, rastgele bir isim girdik. Okey dedik. Tamam diyelim. Şimdi bizim oyun ekranımıza geçiş yapalım. Menajeri de seçelim. Hemen şuradan hızlı bir şekilde onayla diyelim. Anlaş. Evet, ilk verdiği oyuncular bunlar. Bir an geçmişi de hatırladık, maziyi. İlk başladığımız zamanları. Günlük giriş bonusu olarak ilk başta bunu veriyor. yüz eFootball puanı kampanyasında olduğumuz için yüz eFootball puanı da hediye ediyor. Şimdi eğitim dediği işlem şu, şu andan itibaren başlıyor. Bu dediklerini yaptığımızda eğitimi tamamlamış olacağız. Ve sonrasında bize myclub parası hediye edecek. Onunla da bir şansımızı deneyelim. Bir de ikona tek atıyormuşuz. Zaten ikona tek atarsam Konami I D yaparım, bu hesabı kaydederim. Bir işimize yarar. Sözleşmeye tıklıyoruz. Oyun bizi yönlendiriyor. Buradan bir yetenek avcısı kullanabiliriz.
Aslında maç oynayıp bir yetenek avcısı kazanıp o şekilde de yapabiliriz ama hiç o topa girmiyorum. beş yıldızlı yetenek avcısına bronz top verdi. Sonrasında hemen devam edelim. Bu işlemleri yaptıktan sonra eğitimi tamamladığınız mesajını göreceğiz. Temsilciye geçmemizi istedi. Buradan da oyuncu hediye edecek. Ücretsiz bir oyuncu hakkımız var. Bakalım e, altın top verir mi? Siyah top vereceğini zannetmiyorum. Altın top da vermedi. Trabzonspor'a gittik. Ülkemizden bir futbolcu geldi. Devam edelim. Sonraki adımlara bakalım. Takım yönetimi, antrenör, birkaç adım kaldı. Bu kadar. Şu ana kadar oyundaki mesajlar da henüz daha gelmedi. Onlar da görünmedi. Takım yönetimine geçiyoruz. Eğitimi tamamladıktan sonra onlar da gelmeye başlayacak. Buradan e, oyuncuların yeri nasıl değiştirilir onu öğretmeye çalışıyor bize. Hemen şöyle bir değişiklik yapalım. Tamamdır. Kaydettik. Son adım galiba antrenörü kaldı. Antrenörü de yaptıktan sonra oyuncuyu bir antrenöre çevireceğiz. Birine de antrenman basacağız. Antrenörler dedik. Buradan hemen bir oyuncuyu dönüştürelim. Şu beyaz topu dönüştürelim. Ve son bir adım kaldı. Son adıma da geçelim. Oyuncular antrenman yaptıralım. Şu santraforu antrenman yaptıralım. Seviyeyi ne kadar yükseltecek acaba? yetmiş yedi idi. yetmiş sekiz bir seviye arttırdı. Evet. Aslında işlem tamamlandı. Antrenman yaptırdınız dedi. Okey. Geri gelelim. Geri gelelim. Eğitimi tamamladık. Bu kadar. Bakın arkadaşlar, eğitimi tamamladınız dedi. Bunun dışında aslında hiçbir şey değil. Herkesin oyunu ilk başta kurduğunda, giriş yaptığında yaptığı uygulama bu. Farklı bir şey yapmamıza gerek yok. Şu an oyunu oynayan herkese hediye zamanı geldiğinde verecekler. Bakalım bu iki Aralık'ta mı verecekler Perşembe günü? Umarız en yakın bu Perşembe günü verirler. iki Aralık'a kadar demişlerdi. Hesap açan herkese. Şu an ben bu hesabı açtım ya. Bu Perşembe hediye verilecekse verilecek. Bu hesap da yararlanacak. Sonuçta eğitim tamamlandı. Okey diyelim. Bir de başarılar kısmından da myclub parası kazanacağız. Bu başarılardan çıktıktan sonra peş peşe mesajlar gelecek. Bir ikon şansımızı deneyelim. Alınabilir diyelim. Şunları bir alalım. İkona tek atar mıyız? yüz myclub parasını aldık. Eğitimi tamamladığımız için. Buralardan da onar onar. Yeni hesap olduğu için bu şekilde myclub parası kasmak kolay oluyor. Burada başarılarda eksik olan her şeyi tamamlayarak hızlı bir şekilde myclub parası kasıyoruz. Ama oyunu oynadıkça zaten burası tamamlanıyor. Buradan bir daha kazanamıyoruz. Örneğin ben ana hesaptan kazanamıyorum artık. İşte bu mesajlar da gelmeye başlıyor. Hemen çarpıya tıklayalım. Eğitimimizi tamamladık. E, Perşembe eğer dört yüz vereceklerse bu hesapta yararlanacak. E, sonrasında bir de ikon için şansımızı deneyelim. Videoyu da öyle tamamlayalım. Verdiği yüz myclub parasıyla ikon çıkarabileceğiz mi?
Şöyle bir ikona tıklayalım. Yeni hesap. Belki yeni hesabın bir şansı olur. Geri diyelim. Anlaş diyelim. Verdik yüzüğü, bir de anlaş dedik. Yok, vermedi. Ben bir an verecek zannettim. Bekledi etti ama vermedi. Bari siyah top verse. Onu da vermez. Or- oradan hiç siyah gelmez. Demek McGregor geldi. Gümüş top oyuncu. Ee, videomuz aslında eğitim eğitimle alakalı olan kısımda arkadaşlar. Dediğim gibi bundan başka hiçbir şey değil. Herkesin yaptığı işlem, oyuna girerken ilk yüklediğimizde yaptığımız şeylere eğitim demekte Konami. Onu demesek dedik, aklımızı karıştırdı. Aslında öyle bir şey demese sıkıntı yoktu. Konami bazen kendini anlatmak istediğinde akılları da karıştırabiliyor. Farklı gelişmeler olursa ben yine karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşçakalın.